Hanım,
Söyle. Söyle.
omuzunuzdaki yara hiç iyiye gitmez. Nar kabuğu döv, arı yağıyla karıştır. İki sıntır küşi, bir bakır balık ödü, biraz da kırlangıç toprağı koy.
Ulu Ecem içeri kimse girmesin dedi.
Hanımı görmem gerek. Yaşarsın.
Neden yaşamayayım Balamir?
Birisi seni öldürmek ister.
Ne demek bu Balamir? Kim öldürmek ister hanımı?
Haydi kalk.
Nereye? Yer silmeye mi?
Ha, biraz kan dökülecek. Gayrı siler misin, döker misin?
Çift başlı kurt sensin. Pençesi olmak için and içti. Han sensin.
Batuga, ne yaparsın burada? Ne oluyor orada?
Kalkasın pençe. Kalkasın.
Seni bulmuşken ölemem.
Gökmenler! Ne olur burada?
Birisi seni öldürmek ister. Şaşırdım duymuş. Kimseyi suçlamadan önce izin verirsen kanıt bulayım.
Olur.
Sen de savaştı diye duyduydum. Ben de savaşayım dedim. İyiymişsin. Dağ kız.
Beni öldürürsünüz sandım. Ya canavliyle zarar verseydim? Tegin kanı akıttım, yabgu kanı da mı akıtayım?
Çekinir miydin kutlu kanı akıtmaya?
İnsan can derdinde olunca kanın kutuna da soyuna da bakmaz. Bir daha bir köleyle eğlenmek istediğinizde aklınızda bulunsun yabgum.
Seninkine tam bir savaşçı. Çok, çok da güzel.
Benimle eğleneceğini bilirdin. O yüzden yere kan akar dedin.
Seni çağırdı. Bir suç işledin de cezanı çekeceksin sandım. Ben nereden bileyim yapgumuzun canı sabah talimi çekmiş. Haydi haydi. Bu ağır kürenecek.
Kız bana nasıl karşı koydu? Nasıl direndi? Nasıl savaştı benimle? Gözlerinde öç ateşi yanar. O ateşi nerede görsen tanırım.
Çeşidimiz doğru söyler işte. Savaşçı olduğunu öğrenince niye almadın canını? Alpagu Han'ın da güvenini kazanmış olurdu.
O kızın o an canını alsam, Çolpan duyup kaçar. Kim bilir kaç kişiler sarayda. Çolpan'ı bu saraya getireceğim, burada sorgulayacağım. Yılanın başını da kuyruğunu da tek seferde ezeceğim. Kardeşim, gayrı bana güvenmeyi öğrenecek. Savaşımın onunla değil, tekinleriyle olduğunu görecek.